Ondan sonra devam ediyor. Sevgili izleyenler, burun estetiği en sık tercih edilen ve en sık uygulanan plastik cerrahi uygulamalarından biri. Kimi zaman sağlık, kimi zaman estetik nedenlerle yapılan ameliyatlarla ilgili merak ettiklerimize kulak, burun, boğaz, baş, boyun cerrahı operatör doktor Bahadır Baykal'la cevap arayacağız. Bu arada bize ulaşmak isteyen izleyicilerimiz 0212 259 70 90 ve 91 numaralı telefonlardan da bize ulaşabilir. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, hemen soralım. Günümüzde estetik cerrahinin galiba en çok başvurulan yöntemleri burunla ilgili olanlar. Bu biraz hani genetik özelliklerimizden mi kaynaklanıyor bizim? Yani Türk toplumunun hep burunla ilgili bir sıkıntısı var mı genelde?
Aslında haklısınız Defne Hanım. Türkiye'de belki ırksal bir özellik, belki bin yıldır bu coğrafyada yaşayıp değişik kültürlerden bezenmiş bir yapıyla ortaya çıktığımız için herhalde ondan kaynaklı burnumuz biraz daha problemli. Yani bir İskandinav ülkeleri ya da Avrupa ülkeleri gibi daha güzel, kalkık, narin bir buruna sahip değiliz maalesef.
Evet. Bunun için de galiba çok küçük yaşlarda bile size herhalde başvuran hastalarınız vardır değil mi burun estetiği açısından?
Evet, 14-15 yaşında genç kızlarımızdan da burun estetiği olmak amacıyla gelenler var. Fakat
Peki bu sağlıklı bir şey mi daha gelişim tamamlanmadan burun estetiği yapmak?
şimdi bunda iki görüş var. Kimisi diyor ki kız çocuklarında özellikle 17-18 yaşını beklemek gerekir. Yüz kemiklerinin gelişimi tamamlansın.
Evet.
Ondan sonra böyle bir müdahaleye gerek olsun diye. Ama bir kısmı da diyor ki 14-15 yaşındaki kız çocuğu da yapılabilir. Bunu diyen hekimler var ama benim kendi şahsi tercihim 17-18 yaşından önce, yani yüz kemikleri gelişimini, iskelet sistemi gelişimini tamamlamadan cerrahi bir müdahale yapmak çok doğru değil.
Evet. Peki tabii her zaman estetik kaygılar değil, bazen de sağlık nedenleriyle de galiba burun ameliyatlarına başvuruluyor. Bunlar neler?
Özellikle bu içerisinde nefes almamızı engelleyen kemik ve kıkırdak eğrilikleri mevcutsa ve bu nefes alma problemimiz sadece burun içerisinde yapacağımız bir müdahaleyle geçmiyorsa, burnu dıştan da değiştirmek gerekiyorsa o zaman da yine burun estetiğine ihtiyaç duyuyoruz ve rinoplasti yapıyoruz.
Peki horlama da bunun içerisinde mi?
Horlamayı tabii tek başına bununla beraber değerlendirmemek gerekir. Ama horlama eğer burundan anatomik olarak bir obstrüksiyon, bir engel varsa ve bunu aşmamız gerekiyorsa o zaman açmak suretiyle horlamada da bir miktar düzelme sağlayabiliriz.
Evet. Şimdi artık hani tıbbi açıdan da çok farklı müdahaleler yapılabiliyor, çok farklı ameliyatlar yapılabiliyor ama hani burun estetiğinde genel olarak bir ana hattan herhalde hareket ediyorsunuz değil mi? Burnunu değiştirmek isteyen bir kişi, bir hasta size geldiği zaman nasıl başlıyorsunuz? Yani A'sı bu işin nasıl başlıyor?
Peki. Burun estetiğiyle başvuran bir hastayı önce muayene ediyoruz. Muayenemiz hem burun içindeki patolojilerin olup olmadığını yönelik endoskopik muayene hem de burunu dış yüzeyini değerlendirerek kıkırdak ve kemik iskelet sistemini değerlendireceğimiz muayeneler olarak ikiye ayırıyoruz. Tabii Ameliyat öncesinde özellikle buruna ve sinüslere yönelik tomografik inceleme, burundaki diğer patolojilerin ortaya konması açısından son derece önemli. Ameliyat öncesinde hastanın fotoğraflarını 8 ayrı noktadan çekerek ve dijital kamerayla çektiğimiz görüntüleri bilgisayarda bir nevi Photoshop programı kullanmak suretiyle imagining yaparak hastaya ameliyat öncesindeki fotoğraflarının üzerinde oynamak suretiyle beklentisini ve gerçekleşme ihtimali olan ameliyatı ortaya koyabiliyoruz. Tabii ameliyat öncesinde kan tetkikleri rutin olarak yapılıyor. Değerlendirme yapıldıktan sonra da ameliyata başlıyoruz, yapıyoruz ameliyatları.
Yani sonucunu gösterebilmeniz mümkün değil mi? Yani şu anda bilgisayar üzerinde hani.
Tabii mümkün. Fakat Defne Hanım şöyle bir şey var. Eğer hastanın beklentisi çok yüksekse ve sizin Photoshop'la yaptığınız işlem bilgisayarda bir mouse klavyesiyle son derece rahat, basit yapabileceğiniz bir işlem. Ama ameliyat cerrahi öyle değil. Bir nevi satranç oynamaya benziyor.
Çok doğru.
O nedenle birebir aynı formatı yakalayamayabilirsiniz.
Evet. Peki bir ameliyatın olmazsa olmazları nelerdir? Mesela öncelikle galiba hani herkes burun ameliyatı olabilir mi? Onu da sormamız lazım.
Herkes burun ameliyatı olabilir mi? Tabii ki herkes burun ameliyatı olabilir ama öncesinde ameliyatla ilgili eğer herhangi bir cerrahiye ya da anesteziye kontraindikasyon sağlayan, yani olası bir riski yüksek seviyeye çıkaran durum varsa ameliyat olamaz. Ama onun dışında biz burunla ilgili her türlü müdahale yapıyoruz. Yani bir burun kemerini düzeltebiliyoruz. Burun eğer çok genişse daraltabiliyoruz. Burun çok büyükse küçültebiliyoruz. Küçük burnu büyütebiliyoruz. Burun kanatları, burun delikleri, bunlara her türlü müdahale yapabiliyoruz.
Evet. Peki başarılı bir burun ameliyatı nasıl geçmeli ve sonrasında tabii hani hasta ile galiba psikolojik yönden de temasınızı sürdürmeniz gerekiyor değil mi?
Evet.
İstenmeyen sonuçlar oluyor mu? <laughs> Ben bu burnu istemiyordum, ne yapacağız bununla diyenler oluyordur herhalde.
Zaman zaman oluyor. Aslında ben kulak estetiği de, burun estetiği de ya da diğer estetik müdahaleleri yaparken de son zamanlarda hastanın psikolojik durumunu çok iyi analiz etmeye çalışıyorum. Eğer bir sorun varsa mutlaka psikiyatriden konsültasyon alıp ondan sonra ameliyatını yapmaya çalışıyorum. Çünkü hastanın size geldiği zaman burnun neden ameliyat olmak istediğini iyi izah etmesi lazım. İnsan sosyal bir varlık. Ailesiyle, iş arkadaşları, çevresiyle sürekli birebir ilişki içerisinde. Bu ilişki sırasında insanlarla temas kurduğunda ilk olarak yüzüne bakılır. Yüzde de en bariz organ burundur. Dolayısıyla burundaki şekil bozukluğu ya da burnun gerçekten eğri ve deformiteli bir burun olması, travmatik bir burun olması kişinin özgüvenini etkileyebilir. Aynayla barışık olmayabilir, aynada baktığı zaman mutsuz olabilir. Bu tip durumlarda müdahale olması gerekebilir. Ama hastanın beklentisi çok farklı da olabiliyor.
Hı hı.
Onu da söyleyeyim. Mesela ameliyat oluyor. 30'lu yaşlarda bir hanımefendi vardı. Ameliyat olmuştu daha önce rinoplasti. Biz de daha sonra revizyon yaptık, ufak bir müdahale yaptık. Fakat daha önceki ameliyattan da memnun değildi. Sonrası da memnun değildi. Çünkü hastanın beklentisi Evlenmekle <laughs> ilişkili olduğu için burunla bağlıyor bu durumu ve eğer burundaki problem düzelirse evlenebileceğini düşündüğü için ameliyattan hiçbir şekilde mutlu olmuyor. Yani bu tip sorunları ayıklamak lazım.
Bir de galiba bazı insanlar hani idoller yaratıyorlar. İşte gazetede ya da bir sanatçının ya da çok beğendikleri bir burnun herhalde resmiyle gelen kişi çoktur, değil mi?
Oluyor. Özellikle sanatçılardan şu sanatçı ya da bu sanatçının resmini gazeteden kesip getirenler olabiliyor.
Efendim çok özür dilerim. Hemen bir son dakikamız var. Onu izleyicilerimize aktaralım. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yeni dönemle ilgili bir gelişmeyi hemen aktaralım size. AK Parti grubu Perşembe günü saat 11'de toplanacak. Hemen bu gelişmeyi buradan duyurmuş olalım sayın seyirciler. Evet efendim, bir hani idol resmiyle gelen kişilerle nasıl ilgileniyorsunuz ve onlara bir şekilde ikna mı etmeniz gerekiyor farklı olması gerektiğini?
Evet. Şimdi burun estetiğine eğer karar veren birisi varsa ve elinde fotoğrafla geliyorsa öncelikle biz olmazsa olmaz kuralları anlatmaya çalışıyoruz. Bir kere bizim burunda estetik ameliyatın başarı kıstası nedir? Doğal olması lazım ameliyat sonrasında. Orantılı bir burun olması lazım ve uyumlu bir burun olması lazım. Hem yüzün içerisinde burun uyumu çok önemli. Alt, orta ve üst yüze son derece uyumlu bir burun olması lazım. Bir de onun dışında burnun kendi içindeki yapılarla bir orantısının ve uyumunun olması lazım. Şimdi biz eğer minyon bir bayan ya da bir beyefendi değilse ve yüzü uzun bir hastamızsa küçük, güzel, hokka gibi bir burun yapmanın bu hastaya hiçbir faydası olmayacaktır. Doğal değil, suni bir burun ortaya çıkaracaktır.
Doğru. Bir de orantı bozulacak tabii ki, değil mi yüzünde? Hı hı.
Kesinlikle. Biz bunları tabii ekart etmeye çalışıyoruz. Hastalarımızı ikna etmeye çalışıyoruz. İşte orada çok enteresan bir çizgi var. Bazen ikna edebiliyoruz. Orada Fuzuli'nin çok güzel bir sözü var. O aklıma geliyor. Hastalarımıza da söylesem tesiri yok diyor Fuzuli.
Evet, nedir?
Sussam gönül razı değil. Hastaya bir şey söylemek istiyorsunuz ama izah edemiyor hasta kendisini, anlatamıyoruz. Sussak, ameliyatı yapsak o da bizi mutlu etmeyecek.
O da sizin içinize sinmiyor tabii.
O yüzden bir paradoksta kalıyoruz o anda.
Evet, aslında çok önemli galiba. Bir de bazen hani yüz orantısının bozulduğu durumlar olabiliyordur herhalde, değil mi? Mesela işte burun yapılıyordur ama çeneyle çok uyumlanmadığı durumda biraz daha farklı işte yüzü de farklı estetik ameliyatlardan geçirmek mi gerekiyor?
Kesinlikle çok doğru söylüyorsunuz. Eğer burnunuz normalse, çeneniz ama gerideyse, küçükse sizin burnunuza yapılacak her türlü müdahaleye rağmen burnunuz hala büyük kalabilir. O durumlarda biz çeneyi öne alıcı müdahaleler yapıyoruz. Bunun için en sık karın bölgesinden aldığımız yağı, iğneyle aldığımız yağı çene ucuna enjekte ediyoruz. Ve burada bir volüm kazancı yaratıyoruz. Bir de implantlar koyuyoruz çeneye. Özellikle silikon ve merosel implantlar. Bunlar son dönemde çok cazip. Ama benim ilk tercihim yağ enjeksiyonu yönünde.
O zaman orantılı bir çene burun profili ortaya çıkarabiliyoruz.
Ama bu kalıcı bir müdahale değil mi? Yani o botokslar gibi hani zaman içerisinde eriyip yok olan bir madde midir o yağ enjeksiyonu?
Yağın %70'i volüm kaybına neden olur. Dolayısıyla siz 10 birim yağ koyduğunuzda 3 birim yağ kalacaktır. Ona göre bir ayarlama yapıp istediğiniz ebatın 3 katı miktarda yağ koyarsanız bir kısmı eriyecektir ama diğer kısmı kalacağı için problem yaratmaz.
Ama zaman içerisinde tekrarlanması gereken bir uygulama mı bu?
Hayır, gerekmez. Geri kalan kalacağı için hiçbir şekilde gerekmez.
Değil diyorsunuz. Evet. Peki tabii bunun bazen hani konuşulduğunda duyuyoruz halk arasında, hani burnun ucunun düştüğü söylenir ameliyatlardan sonra.
Evet.
Böyle bir gerçeklik var mı?
Böyle bir şey var ama bu ameliyatın başarısız olduğunu gösteren bir göstergedir. Burun ucunu destekleyen kıkırdak ve bağ dokusu, ligamenler yani bağlar vardır. Bu bölgeyle ilgili müdahalelerde eğer yanlış bir şekilde buraya zarar verilmişse, zedelenmişse ya da bu bölgeyle ilgili müdahale sonrasında gerekli destek dokusu, kıkırdak dokusu, bağ dokusu burada tekrar teşekkül ettirmeden ameliyat sonlandırılırsa uzun dönemde mutlaka düşme olabilir. Ama başarılı bir rinoplastide böyle bir şey söz konusu değildir.
Evet.
Çünkü destek dokusu her zaman yeteri miktarda, tatminkar miktarda orada bırakılır.
Evet. Peki başka dezavantajları var mı bu ameliyatların? Yani bir şekilde aslında hani doğal dengesini bozuyorsunuz. Hani her şey bir sistem üzerinde yürüyor ya.
Hı hı.
Burada siz bütün hani dengesini bozduğunuz zaman işleyişin. Mesela işte üst solunum yollarında bir hastalık olduğunda hastanın geçmişe nazaran daha farklı şikayetleri ortaya çıkabilir mi?
Hayır Defne Hanım, eğer burunla ilgili fonksiyonları yani burundan aldığımız bizim hava ısıtılıp, nemlendirilip, içindeki partiküller filtre edilip, işte koku almamız, sesin rezonansı gibi fonksiyonlarını anatomik yapıyı bozmadan, anatomik yapıyı korumak suretiyle yapacağımız bir rinoplasti operasyonu hiçbir şekilde burun fonksiyonlarına zarar vermez. Ama anatomik yapıyı bozuk bırakırsak ya da anatomik yapı bozuk olduğu halde onu düzeltmeden operasyonu sonlandırırsak elbette hastanın özellikle fonksiyon anlamında şikayetlerinde düzelme değil tam tersine gerileme olacaktır. Bu da bir dezavantaj yaratır tabii hasta için.
Evet. Şimdi deviyasyon dediğimiz şey aslında burun tıkanıklıkları herhalde değil mi? O burnunda hani et birikmesi sonucunda ortaya çıkan şeyden bahsediyoruz. Mesela bunlar artık hani yine o kemiğin kırılması yöntemiyle mi gideriliyor yoksa daha kolay yöntemler geliştirildi mi?
Şimdi deviyasyon dediğimiz burun iç bölmesinde sol ve sağ burun boşluğunu birbirinden ayıran bir bölme vardır. Kıkırdak ve kemik yapıdadır. Bunlar çok ince kemik yapıdır. Yani çok kalın bir kemik yapı değildir. Bunların genellikle şekillendirilmesi kırmak demeyelim ama düzeltme anlamında. Yani biz o çıkarmıyoruz içerideki kemik ve kıkırdak yapıyı. Alıp Düzelttikten sonra tekrar yerine oturtuyoruz. Dolayısıyla bir zarar ya da hastaya bir sıkıntısı, ameliyat sonra ağrısı olan bir durum değildir.
Evet.
Ve gerçekten rinoplasti ameliyatından sonra hastalarda belki göz çevresinde şişlik olabilir, burun sırtında şişlik olabilir, burun içinde ödem olabilir ama ağrı son derece nadirdir ve ağrı olan hastalarda da analjeziye son derece duyarlı bir ağrı vardır.
Hı hı. Evet.
Yani çok yüksek bir safra kesesi ameliyatı ya da bir kulak ameliyatı gibi şiddetli ağrıların olduğu bir operasyon prosedürü değildir.
Evet. Peki ameliyattan sonra iyileşme süresi ne kadar? Yani normal hayatına ne kadar süre içerisinde dönebilir bir kişi?
Ameliyat yaptıktan sonra aynı gün içerisinde ya taburcu ediyoruz hastayı ya da bir gece yatırıp ertesi gün evine gönderiyoruz. Yaklaşık 5 ile 7 gün arasında burun sırtında atel adını verdiğimiz, yani alçı olarak da değerlendirilen bir sabitleyici, burun kemiklerini fikse edici bir materyal var. Bunu 7. gün çıkarıyoruz. Çıkardıktan sonra ufak bir bandajla yine burayı tutturarak hasta normal iş yaşamına dönebilir. Yani 7. günden sonra çok rahat bir şekilde kendi işinin başına dönebilir. İyileşme süreci tabii burun sırtındaki ödemin inmesi, şişliğin inmesiyle çok orantılıdır. Yaklaşık 1. ayda %50'si iner şişliğin. 6. ayda da %90'ından fazlası inmiş olur. Burun içerisindeki sonuçta vermiş olduğunuz travmaya, yani bir yaralanmaya bağlı meydana gelen kabuklar da hem sol hem sağ burun boşluğundan 2 ya da 3 hafta içerisinde tamamen atılır, sökülür ve burun da eski fonksiyonuna kazanır.
Aslında galiba hani çok da acele etmemek gerekiyor değil mi? Yüzün şeklinin alması aşağı yukarı 6 ayı buluyor. Hani o arada işte demoralize olup da bu burun bana yakışmadı falan dememek lazım.
Kesinlikle.
Ancak şişler iniyor ve ancak herhalde doğal yollarına yeni giriyor.
Evet.
Evet, hemen bir telefon alalım isterseniz.
Kesinlikle.
İzleyicilerimizden de gelen sorular var bu konuyla ilgili olarak.
Lütfen.
Evet, Saniye Şahin İstanbul'dan arıyor bizleri. İyi günler diliyorum Sayın Şahin.
İyi günler efendim.
Efendim sorunuzu alalım hemen, hocamız burada.
Benim bir oğlum var. Hocama sorumu yöneltmek istiyorum. 24 yaşında. Fakat bu tomografi çekildiğinde burnunun her iki tarafında böyle nohut şeklinde etler görünüyor. Bir de sürekli akıntısı var burnunun. Yani ne yaptıysak biz bunu kesemedik. Bir de şu anda bir sene iki senedir üst dişlerinde sürekli tedavi görüyor. Yani şey oluyor, kanal tedavisi oluyor. Acaba bu burun akıntısının üst dişlerine bir zararı var mı? Bir de tabii çok silmeden dolayı burnunun bir tarafı çökme yaptı burun deliğinin üstündeki kıkırdak çökme yaptı. Biz bundan nasıl kurtulabiliriz?
Sayın Baykal, biraz ortada karışık bir durum var aslında, değil mi? Biraz kompleks bir sıkıntı
Evet. Evet.
Yani bu ilkokuldan sonra bu çocuk İstanbul'un havasının kötülüğünden dolayı böyle bir bademciğe tutuldu.
yaşanıyor galiba.
Ondan sonra biz bunu ne yaptıysak bademcik ameliyatı yaptırdık, kontrol altında tutuldu ama bu akıntı kronikleşti.
Evet.
Şu anda dişlere de zarar veriyor diye düşünüyoruz. Diş doktorları olmaz dese de yani bazı hocaları da dinliyorum, imalarından bunu çıkarıyorum.
Peki Sayın Şahin, hemen soralım hocamıza.
Hocam da peki oldu. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Bana.
Şöyle söyleyelim Samiye Hanım'ın sorusuna. Tabii hastayı muayene etmeden ve elinizdeki klinik verileri tomografiyle birleştirmeden net bir şey konuşmamız doğru değil. Ama fikir vermek anlamında şöyle bir şey söyleyebilirim. Öncelikle burun içerisindeki patolojiler, gerek burun etleri, gerekse burun kemiğinin eğrilikleri, kıkırdağın eğrilikleri hastanın nefes almasını engellemek suretiyle diş gelişimini bozabilir. Dolayısıyla geniz bölgesinin ve burun içerisindeki patolojilerin mutlaka ekart edilmesi gerekir. Ya ilaç tedavisi ya da cerrahi bir müdahaleyle. Geniz akıntısı ya sinüslerden kaynaklanır, yani kronik bir sinüs olabilir, sinüsle ilgili bir problem meydana gelmiş olabilir, onun farkında olmayabilir hasta veya yine burun içerisinde alerjik bir durum söz konusuysa buna bağlı olarak da gelişebilir. Dolayısıyla bu tip durumda belki cerrahi bir yol da izlenebilir ama mutlaka hekimine başvurması ve değerlendirmesi hekimin en azından yapması gerekir elimizdeki.
Evet. Peki böyle bir şey dişleri etkileyebilir mi gerçekten?
Şimdi bakın şöyle, geniz eti çocuklarda olduğunda ya da ciddi burun kemiği eğrilikleri, özellikle travmaya bağlı çocukluk çağında çocuk düştükten sonra burun iç kısmında bir kayma olabilir. Ağızdan soluk alıp vermeye başlayınca bu çene bozukluğuna yol açabilir.
Evet.
Mesela eğer çocuğa ortodont tedavisi yapılacaksa mutlaka öncesinde bize gönderiyor ortodontistler. Acaba bir geniz eti problemi var mı yok mu diye. Biz ona göre müdahale yapıp ya da hayır bir şeye gerek yok deyip ortodont tedavisi yapılabilir diye tekrar ortodontiste hastayı gönderiyoruz.
Evet. Hemen bir soru daha alalım isterseniz.
Lütfen.
Hattımızda bir başka izleyicimiz var. Nihal Koca İzmit'ten arıyor bizi. İyi günler Sayın Koca.
İyi günler Defne Hanım.
Hemen alalım sorunuzu.
Şimdi benim sağ burun tarafında kemiğim var. Ameliyat olmam gerektiği söylenildi. Yalnız ben korkum oluyor ki ameliyattan. Acaba bu kemik ameliyatları nasıl oluyor? Yani sızısı, hasta bunu hisseder mi? Ya da olmasa mı? Çok az bir hava giriş çıkışı var. Yani nefes alıyorum ama tamamen sol taraftaki gibi değil. Korkum da oluyor. Yani bunu doktor beye sormak istiyorum. Yani o ameliyat olunması gerekiyor mu? İleride yaşlandıkça problem oluşturur mu?
Peki Nihal Hanım, hemen soralım. Aslında ağrısı az oluyor dediniz ameliyattan sonra, burun ameliyatları o kadar ağrılı değil dediniz ama bu durum farklı mı bilmiyorum.
Kesinlikle.
Özellikle rinoplasti ameliyatlarında ağrı çok az oluyor ama burun içini sadece ilgilendiren septum dediğimiz kemik ve kıkırdak bölmenin operasyonlarında da çok fazla ağrı duyulmuyor. Sadece ameliyattan sonra eğer ihtiyaca göre yaklaşık 24 saat en fazla kalacak şekilde silikon koyabiliyoruz. Bu silikonlarda bir kanama olmasın ya da yapışıklık olmasın diye 24 saat sonra o silikonu alıyoruz. Dolayısıyla çok ciddi bir sıkıntısı olmaz hastamızın. Ben ameliyat olmasını tavsiye ederim.
Evet.
Genel anestezi altında olursa hiçbir şekilde bir ağrı duymaz. Son derece rahat olur. Merak etmesin olabilir.
Evet. Aslında ameliyatlardan sonra dikkat edilmesi gerekenleri de hani buradan bir de altını çizerseniz önemli. Çünkü hani yaz aylarında mesela güneşle etkileşim önemli mi burun ameliyatından sonra güneş rahatsız eder mi?
Hı hı. Hı. Elbette bir defa şöyle nitelendirmek gerekiyor. Rinoplasti olduktan sonra uzun bir süre travmaya maruz kalmaması gerekir hastanın. Çünkü kesinlikle özellikle yakın dövüş sporları olsun ya da bir trafik kazası olsun, yani ev kazası, bunlardan kendini mümkün olduğu kadar sakınması gerekir.
Yani çarpma vurma olmayacak değil mi?
Çünkü hassas dönemde özellikle ilk bir ay içerisinde 4 ile 6 hafta içerisindeki travmalarda burun ciddi şekilde darbe aldıktan sonra tekrar kırılabilir ve bir ikinci operasyon gerekebilir. Onun dışında bir süre için gözlük takmayı engellemek gerekiyor. Bir şekilde baskı olmaması gerekiyor. Bunu bir ayla sınırlandıran hekimler de var. 3 ay kullanmasın diyenler de var. Tabii güneş ışınlarına karşı ciltte değişiklikler olabileceği için ben şahsen ameliyattan sonra güneşe 3 ay boyunca çıkılmaması, çıkılırsa da şapkayla çıkılması gerektiğini hastalarıma salık veriyorum.
Evet.
Daha iyi sonuçlar alıyoruz böyle.
Ha, mutlaka korunması gerekiyor diyorsunuz yani güneş çok önemli bu anlamda.
Evet, evet, evet.
Evet.
Kesinlikle.
Peki mesela o arada soğuk algınlığı falan gibi bir şey de olunmaması gerekiyor galiba değil mi? Hani burun silmek falan da biraz sakıncalı gibi görünüyor ameliyattan sonra.
Tabii ki. Tabii daha zor, sıkıntılı bir şey ama tabii olan hastalarımız da var. Özellikle Türkiye'de hasta ziyaretleri çok sık olduğu için bir şekilde kapabiliyorlar enfeksiyon.
Doğru. Evet. Galiba bir telefon daha var. Eser Deniz Türkoğlu bizi Antalya'dan arıyor. Galiba az sonra bağlayacak arkadaşlarımız. Aslında biz yüz bölgesindeki başka hani deformasyonlardan da bahsedebiliriz. Çünkü sizin geniş bir uzmanlık alanınız var.
Evet.
Hemen onu da soralım. Mesela bir takım izler olabiliyor ya da işte çöküntüler olabiliyor. Başka daha önce yaşanmış bir takım travmatik olaylara bağlı olarak. Bunların da tamamen geçmesi, tamamen müdahalelerle eskiye döndürülmesi mümkün mü?
Şimdi Defne Hanım şöyle bir durum var. Son yıllarda yağ enjeksiyonları, doku kokteyllerinin enjeksiyonları deri altına özellikle yüz bölgesinde çok sık kullanılmaya başlandı. 3-4 sene özellikle yanık olan bölgede, netbe olan bölgede. Bu bölgedeki hem kontürlerin düzeltilmesi anlamında, izin giderilmesi için ya da mesela yanak bölgesindeki çöküntülerin doldurulması maksadıyla, alındaki çizgilerin silinmesi için veya nazolabial sulcus dediğimiz burunla ağız arasındaki gülme çizgilerinin çok belirginleştiği durumlarda bunların biraz daha az belirgin hale getirilmesi amacıyla bu yağ enjeksiyonları kullanılabiliyor. Karın bölgesinden yağ alıyoruz. Bunlar yağ dokusu, içinde kök hücreler içeriyor.
Ve cildin hemen altından dermis tabakasından da hücreler alınıyor. Bunlar birleştiriliyor. Daha sonra hastanın kanından alınan bir hormonla bir dizi işlemden geçirildikten sonra, ki bunlar eksi 197 derecede uzun süre saklanabiliyor. Eğer uygulamaya koyacaksanız önce fraksiyonel lazerle bu nedbe dokusunu yumuşatıyorsunuz. Daha sonra cilt altına bu müdahaleleri yapıyorsunuz. Herhangi bir risk yok. Alerjik bir problem yaratmaz. Fakat tek bir seans yeterli olmayabiliyor. Yani yıl içerisinde 3 ya da 3 ay arayla 3 ya da 4 kez yapmak çok güzel sonuçlar aldırabiliyor. Özellikle yanık sonrasında geçmeyen bir nedbe dokusu, iz varsa, doku topluluğu varsa bunlar için son derece faydalı olduğunu düşünüyorum.
Evet, ama bunlar da tekrarlanması gereken şeyler değil mi? Özellikle bu yanık tedavisinde hani izlenen yöntem nedir ve çok hani maliyetli, çok sıkıntılı şeyler mi bunlar?
Kesinlikle. Evet. Yanık tedavisini aslında şöyle nitelemek lazım. Birinci derece yanıklarda bizim çok fazla bir şey yapmamıza gerek yok. Genelde bir analjezik ve o bölgeyi ıslak tutmak, nemli tutmak yeterli olabiliyor. İkinci derece yanıklar önemli. Yanık biraz daha derin tabakadadır. 3 hafta içerisinde iyi tedaviyle, güzel bakımla bu tamamen ortadan kaldırılır. Ama iş eğer uzamışsa, yani ikinci dereceden üçüncü dereceye geçmişse o zaman cerrahi restorasyon gerekiyor, yama gerekiyor.
Evet.
Bunlar sıkıntılı işler tabii.
Evet, onlar herhalde biraz daha hani uzun vadede iyileşmesini beklediğiniz şeyler değil mi? Çok kısa bir sürede hani çözüm bulabileceğimiz şeyler değil.
Kesinlikle. 4 haftayı geçen bir yanık tedavisindeki başarısızlık mutlaka cerrahi endikasyon gerektiriyor. Aşağı yukarı hastaların %25-30'unda böyle bir müdahaleye gerek duyulabiliyor.
Evet. Evet, son dönemde duyduğumuz başka hani müdahaleler de var ama ne için yapıldığını çok iyi bilmiyorum. Onu sormak istiyorum. Bazen soyma işlemi yapılıyor cilde. Bu hani birazdan deformasyon ya da işte ciltteki pürüzleri gidermek amacıyla mı yapılıyor?
Evet, ciltteki pürüzleri, özellikle sivilceleri gidermek için ve dermis tabakasının en üst kısmını kaldırdıktan sonra alttan yeni cildin gelişmesini stimüle etmek amacıyla yapılıyor.
Hı hı.
Buna peeling deniyor.
Evet.
Pek çok yerde de yapılıyor başarıyla.
Peki yani kolay bir uygulamadan bahsediyorsunuz değil mi anladığımız kadarıyla?
Çok zor bir uygulama değil.
Hani herkesin yaptırabileceği bir şey mi yoksa hani belli durumlarda mı uygulanması gerekir mutlaka?
Belli durumlarda uygulanıyor. Ona mutlaka bence öncelikle bir dermatolog karar vermeli. Eğer dermatoloji uzmanı gerek tedavilerinden yanıt alamamışsa, sonuç alamamışsa hastada ondan sonraki dönemde peeling'e başvurmak gerekiyor. Eğer yüz soyulması çünkü netice itibariyle ilk zamanda çok hiperemik, yani kızarmış bir yüzle karşı, ödemli şiş bir yüzle karşı karşıya kalıyor hasta. İlk zaman çok memnun olmayabilir.
Doğru.
Toparlaması için uzun bir süre gerekir. Sonuçta yeni bir kesinlikle enfeksiyon kapmaması lazım.
Ve onu da iyi korumak gerekecek galiba değil mi?
İlk dönem biraz ağrı da olabilir, tahrişe bağlı. Ama ihtiyaç duyulduğunda yapılabilir.
Tabii %100 garantisi olan işlemler değil. Onu da belirtmek lazım.
Evet. Peki son olarak şunu da sormamız gerekiyor tabii ki. Yani bir burun ameliyatı geçirmek isteyen kişilerin öncelikle hani uzman seçiminde de neye dikkat etmesi gerekir ve nerelere başvurmalı öncelikle?
Şimdi şöyle değerlendirmek lazım. Kulak burun boğaz hekimleri de plastik cerrahi uzmanları da bu ameliyatı yapabilir. Fakat rinoplastiği yapacak olan uzman hekim, kulak burun boğaz hekimi de olsa, plastik cerrah da olsa, fasyal plastik cerrahi eğitimi yani estetik yüz cerrahisi eğitimi almış olması lazım. Türkiye'de şu anda estetik yüz cerrahisi eğitimi çok net bir şekilde verilmiyor. Bir derneğimiz var. Yan dal olarak alınmaya çalışılıyor. Ama yurt dışında bunun eğitimi alan hekimler var. Bu hekimleri tercih etmelerini ben hastalara önemli salık veririm.
Hı hı.
Yurt dışında Amerika'da Amerikan Fasyal Plastik Cerrahi Akademisi'nin üyelerinin %60'ı kulak burun boğaz kökenlidir. Kulak burun boğaz hekimi de yapsa, plastik cerrah da yapsa, rinoplasti ile son derece iyi ilgilenen, problem olduğu zaman, komplikasyon olduğu zaman tekrar müdahalesini yapabilecek bir hekimin bu işi yapmasını ben salık veriyorum.
Evet, deneyim de çok çok önemli tabii, değil mi bu işte?
Mutlaka.
Peki efendim, çok teşekkür ederiz bu değerli bilgileri bizlerle paylaştığınız için. Geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum.
Ve sevgili izleyenler, böylece ondan sonranın sonuna geliyoruz. Yarın yeni bir günde yine gündeme farklı açılardan bakmaya devam edeceğiz. Hepinize güzel bir gün diliyoruz. Hoşça kalın.